on sekiz ile otuz üç olan mavi kartlar benim uğurlu kartlarımdı. Böyle seriyi dizerdim bununla. Birinci çinko, ikinci çinko, tombala. Böyle şov yapardım öyle yani.
Hı hı.
Böyle pimpon yaşlılar gibi tek başımıza kaldık. Ya o kadar dedim sana üçüncü çocuğu yapalım diye ama nafile.
Aa, kapı, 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 kapı.
Tombala oynarız belki. Gençler ne iyi ettiniz de geldiniz. Şimdi bir güzel tombala oynarız. Hadi bakalım. Çekin bakalım kartları.
Yok baba, bize çıkmaz. Bize buradan tombala oyunu çıkmaz.
Oğlum tombala oynamayacaksınız niye geldiniz?
Biz genciz baba. Bu akşam bir sürü mekan gezeceğiz.
Evet Haluk amca. Otobüsle kaç tane mekan dolaşabiliriz ki?
E, iki, bilemedin üç. Tabii gittiğimiz yerde yan yana iki mekan varsa sayı artabilir. Tamam, sustum ben.
Emre, aklıma gelen şeyin peşine düştüysen eğer.
Evet anne, arabayı isteyeceğim. Yoksa istemeden mi vereceksiniz? Hani kızınıza öyle yaptınız ya.
Evet abicim, resmen ayrımcılık bu.
Ya belki Emre'yi daha az seviyorlardır kardeşim.
Boşuna uğraşmayın. Araba falan yok.
Ben de babana katılıyorum oğlum. Ya bir kere bu gece hiç olmaz. Bu yılbaşı coşkusuyla ki sağlıklı araba kullanmazsınız siz. Dikkatiniz dağılır.
Ş- şey, ben onlara göz kulak olurum.
Ha öyle mi? <laughs> Yani sen göz kulak olacaksan o zaman hemen verilir.
Hiç uğraşmayın baba. Bu sefer boynumu büküp çıkmayacağım. Sonuna kadar mücadele edeceğim araba için.
Evet, bu haklı mücadelede biz de havucun yanındayız.
Evet, yaşasın haklı mücadelemiz.
İyi madem. Vedalaşma işi tamamsa kasaba götürüyoruz bunu.
Ya şimdi kasaba ne gerek var? Kapının önünde kesiverin.
Olmaz. Katil olamam ben.
Evet yenge, kiralık katil olarak kasabı tutacağız. O bitirecek işini.
Üf, çekilin şuradan, ben hallederim. Bir de bir saat orada oyalanacaksınız şimdi.
Olmaz Emine.
Sebep?
Sebebi? Ee, sebebini... Basın sözcüm Şükrü açıklasın. Söz sende Şükrü.
Ee, şey... Biz çok ısındık Miss Türkiye yenge. Onunla kasaba kadar biraz daha vakit geçireceğiz.
Ay teyze kız ne ince ruhlular değil mi?
Çok.
Aferin Şükrü. Hadi fazla zaman kaybetmeyelim. Yürü Şükrü. Çok işimiz var. Kasap bekliyor. Allah.
Bana.
Madem arabayı istiyorsunuz, vereceğim.
Ne?
Ona! Gerçekten mi?
Ama bir şartla. Tombala oynayacağız.
Yok artık.
Kazanırsanız arabayı alırsınız öyle.
Haluk tombala oynayacağım diye böyle bir şeyi nasıl şansa bırakırsın?
Kabul et abicim, kabul et. En azından yüzde elli şansımız var be.
Evet abicim ya, bir kişinin şansına karşılık üç kişinin şansı. Kesin kazanırız oğlum.
Kabul ediyoruz baba. Benim uğurlu kartımı bulalım. yetmiş nerede? Nerede yetmiş kırmızı?
Sen hiç merak etme, tombala benim uzmanlık alanım.
Ya hadi o zaman çekmeye başlayalım.
Bir dakika. Sen küçücük veletken avucunda numaraları saklıyordun. Sana güvenmiyorum.
Ben sana nasıl güveneceğim baba?
O zaman tarafsız biri çeksin.
Evet, Meltem teyze çekse.
Aa, ben alet olamam böyle şeylere.
Ya anne bari yılbaşında bizi yarı yolda bırakma ya.
Evet Meltem, bak çocuklar belediye otobüsünü kaçıracak.
Ben illa ki bu tombalayı oynayacağım yani.
Evet anne.
Bu arada çinko yok. Direkt tombalaya giriyoruz.
Bize uyar.
Hadi bakalım.
yetmiş altı. Şunu
Devam et.
Dur Haluk. on iki.
Aa, var.
Kim var? Ya anne biraz daha karıştırsana ya.
Emre.
Çok konuşma.
Haluk amca, sende dört tane kaldı, bizim iki tane.
Ben Arap atı gibiyim oğlum. Sonradan açılırım.
Çok konuşuyorsunuz, dinliyor musunuz? altmış bir.
Ha bir tane daha kapattı ya.
Ya of ya. Oğlum bak Haluk amca ensemizde. Kapattı bir tane daha.
elli yedi.
Oley! Yedi.
Geldi, geldi, geldi ya.
Oh! Baba! Bizde son bir tane kaldı. İstersen sen arabanın anahtarlarını yavaş yavaş getir.
Çok konuşma havuç kafa. Daha tombala bitmedi.
Hadi anne.
elli.
Budur be, budur. Yüce Rabbim.
Anne biraz daha karıştırsana.
Karışma kadına.
Oğlum karıştırıyorum. Daha ne yapacağım ya?
Hadi beş gel ya.
Lütfen Meltem teyze iyice karıştırın.
Ya Meltem teyze ya, sadece beş diyeceksiniz ya. Bu kadar zor değil ki, beş değil ne olur ya.
Oldu mu? Allah Allah ya. yirmi dört.
Eyvah! Eyvah!
Beş gelsin ya, beş, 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 beş.
Bir tane kaldı lan. Hadi anneciğim. Hadi, Hadi güzel anneciğim bir beş çek ya. Çok mu zor sanki beş? Ha, beş olsun.
Oğlum içine bakıyor muyum çekerken?
Hadi hadi hadi. On beş, on beş. On beş, on beş, on beş.
Beş, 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 beş.
On dokuz.
Ortada yok, ortada yok. Ha. Kesin beş. Hadi kesin beş geldi. Beş.
Beş gelirse var ya geldi.
Akacağız alemlere.
Beş.
Beş, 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 beş.
Beş. Beş. Beş geldi anne. Beş geldi anne.
On beş.
Bu! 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 Büyüksün Allah'ım. Büyüksün Yüce Rabbim.
Ya ne biçim kart çekiyorsun ya?
Son anda kaçırdık be.
Niye bu kartı çekiyorsun ya? Burada bir sürü kart var ya.
Ben her zaman bu kartı çekip kazanıyorum kardeşim.
Hani niye kazanamıyoruz şimdi?
Belediye otobüsüne marş marş.
Gidelim.
Çok iyi oynadın. Çok iyi oynadın. Çok iyi oynadın. Çok iyi.
Hadi iyi eğlenceler. Dikkatli gidin.
<laughs> Gördün mü nasıl morardılar?
Ya sen böyle bir konuda ya inanamıyorum sana Haluk. Ya nasıl yaparsın böyle bir şey? Ya çıksaydı beş? Ha? Bütün gece aklımız onlarda kalacaktı.
Böyle bir konuda işi şansa bırakacağıma inanıyor musun?
Ha! Sen hiç hile yapmazsın. Bu resmen sahtekarlık.
Çocuğumun sağlığı, güvenliği söz konusuysa her şeyi yaparım.
Yine de çok korkuttun beni.
Hadi bakalım, bana sözüm var. Tombala oynayacağız.
Ya şey benim ama giyinmem lazım.
Ne giyinmesi?
Ee, ya ben sabahtan beri bu kıyafetle çok yoruldum. Şu topukları falan çıkarayım, bir pijama giyeyim. Yani seni yeneceğim ya o yüzden.
Ha, beni yeneceksin.
Ha.
<laughs> Rüyanda yenersin. Ha, seni çinko manyağı yapacağım. Tombala bizim işimiz kızım. Meltem bu nasıl pijama giymektir bir saattir ya? Bu kaybettirdiğin zaman için gecenin sonunda üç el tombala oynayacağız.
İyi seneler.
İyi seneler.
Tombalaya geldiyseniz böyle süslenmenize gerek yoktu.
Yok. Hadi hazırlan, dışarı çıkıyoruz. Hadi.
Hiçbir yere gitmiyorum.
Aman ya senin hazırlanmandan ne olacak? Giy üstüne bir ceket, tamamsın işte.
Vallahi ben, Meltem ve Tombala bu geceyi evde geçireceğiz. Bence siz de oturun.
İtiraz kabul etmiyoruz abicim. Hadi, hadi seni de Meltem'i de alıp gidiyoruz. Çabuk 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 çabuk.
Yerler ayarlandı bile. Çok güzel bir İtalyan restoranda gireceğiz yılbaşına. Hadi.
Meltem'i pijamalarla görünce bu gereksiz ısrarlarınızdan vazgeçeceksiniz. Meltem! <laughs> Gel gel. Bak ne diyorlar. Diyorlar ki... Ana.
Vallahi Meltem'in kıyafetine bakılırsa senle aynı fikirde değil.
Bu kıyafet ne?
Hayatım dışarı pijamayla çıkacak halim yoktu herhalde. Yılbaşının ruhuna göre giyinmeye çalıştım. Güzel olmuş mu?
Ha anladım. Siz bana tuzak kurdunuz. Arkamdan iş çevirdiniz.
Ya ne iş Haluk Allah aşkına? Giy bir ceket üstüne, hadi çıkalım abicim ya. Hadi abicim ya hadi.
Getirdim getirdim ceketini. Hadi, hadi gel.
Hiçbir yere gitmiyorum. Ben tombala oynayacağım.
Kiminle?
Gerekirse kendi kendime oynarım.
Ya sonra oynarız tombalayı. Hadi yürü. Hadi söz bak söz hadi.
Ama oynayacağız.
Oynayacağız tamam.
Tamam hadi dönüşte oynarız hadi gel. Bak sana ceketini getirdim hadi.
Dönüşte hadi ki hadi ya.
Hadi Haluk, hadi Haluk.
Kollarını düzelt kollarını düzelt.
Aa, çok şık bir yerde gireceğiz yılbaşına.
İşe bak.
Şıkır şıkır giyindik işte.
Resmen organize bir şekilde bir yılbaşı çetesi kurmuşsunuz.
Güzel olmuş mu? Çok. E, eğleneceğiz ne var işte.
E tamam hadi çıkın.
Hadi hadi hadi.
Ama tombala oynayacağız ona göre.
Söz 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 oynayacağız.
Tamam söz dedik. Aa.
Haydi haydi
Dur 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 dur.
Ya ne yapıyorsun ya?
haydi.
Bu ne ya? Ya sakin sakin şeyler yapma ya.
Ya Allah aşkına.
Al şunu ya.
Ay Tuna yapma sen de şuna.
Aa, vallahi gelmem ha.
Ama yakışıyor oldu.
Ay tamam tamam gel.
Tamam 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 tamam.
Takmayacaksın o şapkalardan.
Bak kalsın mı? Bunlar evde kalsın mı? Tuna bunlar evde kalsın.
Tamam tamam. Tamam peki evde kalsın.
Hadi yürüyün.
Aldım ben anahtarı hadi.
Hadi Haluk hadi Haluk.
Ee, tamam tamam hadi çık. Tamam.
Ya Tuna!
Ya ne iyi ettik buraya geldik ya. Vallahi ciddi söylüyorum. Arkadaşlar şirkete söylediler. Burası mükemmel bir yermiş hakikaten dedikleri kadar var vallahi.
Evet canım. Yılbaşına evde mi gireceğiz yani? Zaten hep evdeyiz.
Ha yılbaşına evde girenler yeni yıla giremiyorlar mı yani?
Ay Haluk, ay Haluk yani bir kere de tadını çıkar. Şöyle vızıldanma, dırıldanma, bir sus ya.
Ya acıktınız mı? Ben acayip acıktım vallahi.
Buyurun efendim.
Vallahi iyi insan lafının üstüne yani garson bey sağ olun. Ya, al hayatım, al hayatım. Sen daha. Evet.
Hmm.
Şu yemeklere bak. Ben bu yemeklerin ismini bile söyleyemem. Kim bilir nasıl kazıktır fiyatları.
Ee, bana risotto ai frutti di mare, ee, sonra bistecca ai ferri, ee, tatlı olarak da torta di mele.
Bunların hepsini sen mi yiyeceksin?
E, çok açım abi.
Ben de la penna alla amatriciana ve salat niçoise rica edeyim.
Bizim burada bir aylık mutfak paramızı bırakacağımız kesinleşti.
Siz hanımefendi?
Ee, ben bir tane minestrone casarecce alayım, bir tane de penne alla arrabbiata lütfen.
Tabii tabii. Ananızın evinde de minestrone, kaserotçi vardı sanki.
Haluk sen ne yiyeceksin abicim?
Ee, e, şey var mı? Ee, ezogelin çorbası?
Ee, Haluk burada ezogelin çorbası olur mu abi? <laughs>
Maalesef efendim. Sadece İtalyan yemekleri üzerine çalışıyoruz.
Ya bilseydik biz de İtalyan yemekleri üzerine biraz çalışırdık. Ben buradakilerin ismini bile söyleyemiyorum.
Haluk ne var abi? Şu bir tanesini seç oradan göster onu getirsinler.
Olur mu canım? Şimdi şuradaki rigatoni al pesto'dan istesem ne getireceklerini nereden bileyim? Ya at eti ise?
Ay artık yok artık yani Haluk.
Ben bilmediğim yemeği yemem.
E ne yiyeceksin peki?
Ee, kuru fasulye var mı?
Aa, yok efendim.
Haluk'cum, biraz önce garson bey buranın sadece bir İtalyan restoranı olduğunu söylemişti.
Peki, e, Porto di Cru di fasulyetti var mı?
Maalesef efendim.
Peki sen o zaman bana böyle e, zunna di gutti parenti aşiki ole getirir misin? Yani su, küçük su istiyorum ben.
Ay Haluk sadece su mu içeceksin?
Eh, diye de girdim ben.
Aa, yılbaşı gecesi öyle rejim falan olmaz, diyet miyet kabul etmiyorum Haluk'cum. Bak sana da penne alla arrabbiata söyleyelim ha. Benimkinden aynı acılı seversin sen.
Ben yemem. O zımbırtının adı bile kırk beş dakikada söyleniyor. Kim bilir kendisi kaç saatte hazırlanır.
Biraz acele olursa çok seviniriz.
Hemen getiriyorum efendim.
Sağ ol.
Afiyet olsun.
Yok, bin liradan aşağı kalkamayız biz buradan. Yarısını ben ödesem... Yok, o da olmaz. Allah'ın zerosuna hesap mı ödeteceğim? Gitti bin lira.
Haluk, abi sen de bir şeyler söylesene bak sonra çok pişman olsun söyleyeyim. Olağanüstü risotto.
Ben tokum.
Ne yedin ki?
Birazdan kazık yiyeceğiz işte, daha ne olsun. Hem de İtalyan usulü Don Kazıkelli.
Aman bırakın canım, niye ısrar ediyorsunuz? Etmeyin işte, yemezse yemesin. Aa.
Sen bunların hepsini yiyecek misin şimdi Tombul teyze?
Evet, yiyeceğim, bir de üstüne tatlı söyleyeceğim.
Yuh!
Haluk'cum sana ne, karışma sana yani, bırak ne istiyorsa yesin.
Ama zaten yüz kilo. Yani ben onu düşündüğüm için söylüyorum. Biraz diyet yapması lazım. Şu haline bak.
Ay bugün yılbaşı, yerim de içerim de, yarın başlarım diyete. Ne var bunda canım?
Ne aşkım? Ne sen ye her şeyi bir tanem sevgilim benim, güzel karım benim. Garson bey. Bakın abicim bakın. Bakın ne varsa getirin abicim. Donatın masayı, her şeyi getirin. Her şeyi yemek istiyorum. Masadan latte uccello bile eksik olmasın.
O ne be?
Kuş sütü. Hadi abicim ne duruyorsun? Hadi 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 getir her şeyi.
E hadi sağlığa.
Hı, hı. Nice güzel yıllar.
Nice şahane yıllara.
Hadi hadi Haluk, hadi Haluk.
Anlaşıldı. Bu ayki maaşı burada bırakacağım ben.
Bak sana bir iki yemek söyleyelim. En azından bir tadına bak. Hani beğenmezsen yemezsin.
Ya yok ben tokum zaten, evde bir şeyler atıştırmıştım. Ben de yersem bin beş yüz liradan aşağı kalkamayız.
Vallahi ben çok doydum.
E sen doy artık Tombul teyze. Yani senin yediklerinle bir mahalle doyar yani.
Ya sen benim yediğimi içtiğimi mi sayıyorsun ya?
Ya başta sayıyordum ama ondan sonra ipin ucunu bıraktım.
Sırf sana inat bir de tatlı söyleyeceğim.
Olur hayatım. Tatlı da ye. Ne tatlısı yersen ama Meltem sana da söyleyeyim bir tatlı. Ha?
Yok ben istemem sağ ol.
E, o istemiyorsa ben de istemiyorum o zaman.
Tombul teyze bugün bam diye patlar bak söylüyorum.
Ben kimse tatlı yemeyecekse o zaman hesabı isteyeyim, kalkalım bir an önce. Hesap. Peki efendim.
Kim bilir nasıl bir kazık yiyeceğiz şimdi.
Niye kazık yiyelim abi? Burada ne yersen ye aynı fiyat. Fix menü, öyle anlaştık.
Ne demek fix menü?
Bildiğimiz fix menü abi, yüz otuz liraya anlaştık.
Fix menü. E ben sadece su içtim.
Fark etmiyor, su da içsen, on tabak yemek de yesen aynı parayı ödüyorsun. Y- Yılbaşı için yapmışlar. Ya özel bir menü yani, fix menü.
Lan oğlum bana fix fiyat olduğunu niye söylemedin? Ona göre yiyip içerdik.
Aa, nasıl yani? E sen hesap fazla gelmesin diye mi bir şey yiyip içmedin?
Ne alakası var canım? Benim karnım zaten tok. Ben sizin için şey ettim.
Ay yok, biz çok doyduk vallahi. Hiç mesele yok o zaman.
Vallahi çok güzel doyduk. E artık yavaş yavaş kalkalım isterseniz. Daha gideceğimiz bir sürü yer var. Sizi öyle bir gece kulübüne götüreceğim ki sabaha kadar dans edeceğiz.
Ay çok güzel.
Mükemmel.
Ya ben bir şeyler daha söyleyeceğim.
Aa saçmalama Haluk, hesabı ödedik çok ayıp olur.
Aa, giderken yolda tost alırız artık sana Pamuk Prens.
Şu hale bak ya. Ya İtalyan restoranında kasaba havası çalıyorlar ha. <laughs> Hani buraya ben sadece yemek yeriz, buradan bir yere gider eğleniriz diye düşünmüşüm ama vallahi burada da eğleniyorlar ha Haluk, bak bak.
E işte yılbaşı olunca böyle İtalyan restoranında bile halay oluyor.
Haluk, hadi gel halay çekelim.
Ya yok hayır.
Hadi Allah aşkına.
Sen kalk çek.
Ya ben, ya ben hayır sevmem halay çekmeyi. Sen istiyorsun diye söylüyorum. Sen,
Ay, sen, sen iki tane dönüver şurada, ne olacak?
Sen olsan beni zorla kaldırırdın bak Haluk.
Bir şey diyeceğim ya, Suna'nın beli var.
Hiç olmaz bir şey olmaz.
Doğru doğru, benim belim ağrıyor.
Ya ne olur ya. Ya ne olur.
Sen, sen kalk bir.
Ya Allah aşkına. Ya ne olur Haluk bak konuşma. Vallahi konuşma Haluk Allah aşkına.
Dur bak. Tamam tamam çek.
Gel gel gel. Hadi gel gel gel. Gel gel Haluk. Haluk gel sen ekip başı ol. Ekip ekip başı ol. Al bunu al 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 bunu hadi.
Yok yok bir şey olmaz canım artık bu seferden ne olacak?
Ben, ben korkuyorum. Haluk beline dikkat et.
Ay bir şey olmaz. Esas sen Tuna'ya bak. Caz dinlemeye gideceğiz dedi, halay çekiyor.
Olsun canım.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynatır bizi. Her gün yeni bir oyun içinde, her gün yeni kurnazlık peşinde.